Merhaba arkadaşlar, bugün aman e, yok akşam oldu, bugün olmaz. Şey, annem ve babam sigara içmeye gitti ve ben de tek başıma burada kaldım ve annem babam gelene, aman annem babam gelene kadar buradayım ve tek başıma da bir şey yapmak istiyorum. Ne yapsak? Burada bir tane haritacık oyunu oynuyordum ben. Tamam, oynayabiliriz. Ee, şöyle evini falan yok ya. Muzurdaki yapalım. Şimdi o kumanda, evet kumanda. Kumanda.
An geldi çattı. Hepimizin beklediği an geldi.
Hey git.
Unvanını
Hayır git sen. Nereye mi gidiyor? Git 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 git. Arkadaşlar bakın. İşte anam hapse girmiş. Şey hapse girmiş ya. Git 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 git. Gidiyor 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 gidiyor. Vallahi gidiyor. Git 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 git. Tamam bu kadar yeter. Yok. Gidelim. Şöyle mi gideceğiz? Şöyle bir dakika gidelim.
koruyabilecek.
Oldu. Yok. Çok az gidiyor. Şöyle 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 yapılıyorum. Tamam oldu. Tamam çok iyi. Şimdi orada kal. Şimdi birazcık da ilerleyip bastım. Evet oluyor şu an. Evet muzurluk yaptık. <laughs>
Buyurun.
Aa, Miguel Diaz'ı görmeye gelmiştim.
Şu an yoğun bakımda.
Şimdi oldu.
Aile misiniz?
Ee, ne yapalım?
Aa, hayır ama
Aile, doktorlar ve hastalar yoğun bakıma girebilir.
Şimdi ne yapabiliriz?
bir istisna yapamaz mısınız?
Kurallar böyle.
Ee,
Sen hiç kuralları çiğnemez misin?
acaba buraya kaçabilir miyiz? Yok ya.
Hadi ama kötü bir kız ol.
Hmm.
Yalnızca aile, doktorlar ve hastalar girebilir.
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şurada bir tane kitap var. Böyle bir tane Disney e, kitabı.
Çok sıkıcısın.
Ona bakabiliriz. Bir dakika şöyle koyayım. Az görünecek ama neyse ben şöyle yaparım. Böyle böyle. Heh, tamam. Şöyle bir kitap. En sevdiğin Disney prenses seni çağırıyor. Pamuk Prenses'le sayfalara renk kat. Ma Moana'ya la bulmacalar çöz. Merida ile heyecan dolu maceralar yaşa. Birbirinden eğlenceli ve ışıltılı prenses faaliyetleri seni bekliyor. Orada Şöyle. Şöyle bir şey var. Faaliyet kitabı. Evet. Neyse.
Şu lastikleri kontrol eder misin?
Evet, tamam.
Hmm.
Hey, onu bozdun mu?
Hayır.
Ne yapsak şimdi?
G P S'ini buldum ama araba ortada değil. Arabalarda G P S olduğunu hatırlamış olmalı.
Acaba şimdi ne yapsak?
Başladığımız noktaya dön.
Tabii ki de saklanacağız. Şimdi saklan. Şimdi
Bir yer var, evet.
arayacaklar arayacaklar ama beni bulamayacaklar.
Merhaba. Ben Doktor El.
Evet. Birisi geliyor, birisi geliyor.
Bu kapıdan geçmen gerek.
Arkadaşlar birisi geliyor. Buraya birisi gelince video kapatmak zorundayım. Bay bay diyeceğim.
Tamam. Merhaba doktor. Ben de... Sen doktor değilsin. Affedersin.
Arkadaşlar.
Wow, burası çok sıcak.